Merhabalar, Serap'la Tatlar Mutfağıma, kanalıma hoş geldiniz. Bugün birlikte örgü poğaça yapalım. Tarifime başlamadan önce kanalıma abone olmayı unutmayın. Karıştırma kabına yarım paket yaş maya koydum. Yarım su bardağı ılık su ilave ettim. Bir su bardağı ılık süt ekledim. Yarım su bardağı sıvı yağ koydum. iki yumurtanın beyazını ekledim. Sarısını üzerine sürmek için ayırdım. iki yemek kaşığı toz şeker koydum. bir tatlı kaşığı tuz attım. beş su bardağı un kullandım. Bardak ölçüm iki yüz mililitre. Bütün malzemeyi karıştırdım. Yumuşak, kıvamlı bir hamur yoğurdum. Mayasının gelmesi için üzerine temiz bir örtü örttüm. Bir saat beklettikten sonra mayası gelen hamurun havasını aldım. Bir beze şeklinde yuvarladım. Biraz un serperek merdane ile açtım. Oklava da kullanabilirsiniz. Açtığım hamuru ortasından kestim. Şeritler şeklinde diğer taraflarını da kestim. Ben bu poğaçayı patatesli yaptım. Sizler kıymalı, peynirli ve ıspanaklı da yapabilirsiniz. Örgü öreceğim kenar kısımlarını üç parça halinde kestim. Karşı tarafına iç harcı koyacağım için orası duruyor. Patatesli harçtan bir kenarına koydum. Üzerini kapattım. Kestiğim diğer tarafını saç örgüsü şeklinde ördüm. Ördüğüm tarafı diğer tarafa gördüğünüz gibi bağladım. Yağlı kağıt serdim, tepsiye poğaçaları dizdim. Üzerine sürmek için ayırdığım yumurtanın sarısını sürdüm. Bu arada fırını yüz seksen dereceye ayarladım. Isındı. Poğaçaların altı üstü kızarana kadar pişirdim. Denemek isteyenlere kolay gelsin, afiyet olsun. Yeni tariflerle görüşmek üzere, hoşça kalın.